Annesi. Aha oyun kastı bana.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Evet, güne başladık.
Sen ciddi misin?
Evet Ali şamarladı.
Ya yapma yapma.
Hayır.
Ya oğlum yapmayın.
Oğlum yapma.
Geç. Ya oğlum.
Böyle mi oynayacağım?
Evet şöyle yapalım o zaman.
Tamam ben böyle. Ay İlker yer değiştireceğiz biz.
Evet. Hadi hızlı.
Çıkar bırak.
Tamam.
Ertuğrul oraya ben oturacağım.
Ay sen oraya otur.
Çift taraf.
Ya çık Şirek şuradan. Şirek çık.
Oğlum ben paraları toplayacağım.
Kanka sussun.
Ya yapma.
Yeah. Ali niye nimetleri uçuruyorsun? Ayıp değil mi?
Kalk kaç. Neden yapıyorsun?
Ya bırak ya.
Ya oğlum. Tamam ben de dönerlili yapayım bari.
Yemin et.
Oğlum yalnız patates gelmiyor.
Bir şey olmaz.
Yemin et.
Patatessiz yap.
<laughs> Patates yapıyorum. Kanka sporcu, sporcular fazla yemek yemez.
Evet çok güzel. Oğlum parayı ben topluyorum ha. Evet.
Ya sus.
<laughs> Ya Ertuğrul oraya benim otur.
O zaman yer değiştireceksiniz.
Oğlum haberiyle toplayacağım.
Kanka Ertuğrul benim oturmam gerekiyor.
Şimdi şu...
Benim de oturmam gerekiyor.
Oğlum patates koymadı. Ver lan parayı.
Ya bir şey olmaz.
Ertuğrul benim oturmam gerekiyor.
Sen de üzerimize otur geri zekalı.
Ya ne kadar şireksin Ertuğrul ya.
<laughs>
Otur üstüne bir şey olmaz oğlum.
Ya oğlum sessiz olun.
Ya yeter kalk üstüme oturur musun?
Ya kanka sıçtınız.
Neyin ağzına?
Küfür etme lan. Niye vuruyorsun lan?
Kanka videodayız, küfür etmeyin.
Ali küfür ediyor.
Sıçtınız zaten.
Hiç bilmiyorduk videoda olduğunu.
Kanka.
Otursana.
Kanka gün onda şey geliyor, fakir.
Ha?
Gün onda fakir adam geliyor.
Kimde?
Yani yarın.
Fakir adam.
Yemin et.
He dilenci.
Evet. Ya <laughs> arkadaşlar müşteriyi kesiyoruz. <laughs>
Burnunu keseceğim. Senin burnunu kesemem.
Burun döneri.
Senin burnun çok uzun.
Ya Şirek al hemen parayı.
Oğlum alıyorum kucağında inek var.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Durun döner hazır.
Lan oğlum patates koymadın.
Lele.
Ya bir şey olmaz.
Leb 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 leb.
Patatessiz yesinler, ne oluyor amına?
Tablet şaştı.
Vallahi.
Neden?
Tablet.
Ali adamı kestiği için.
Tablet bize şans sikiyor içinde.
<laughs> Ali kessene adamı.
Ver lan manileri.
Ya.
Bom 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 bom.
Manita.
Bom bom bini bom
Bıçak burada kaldı.
Ya oğlum.
bom bini bom bom huzini.
Bıçak. He.
Troll.
Bada bim bim bada bim bim bada bim bim.
Meyve suyu alacağız mı?
Yemin et.
Sonra. Ha alırız alırız.
Para yatıyor.
Yemin et.
Alırız alırız.
Aa, patates hızlandırma alalım.
Yemin et.
O bin beş yüz kanka.
Hayır.
Evet oğlum bak.
Kanka bunu. Bunun hızlandırma.
Oğlum ben zaten hızlandırmayı aldım. Gösteririm sana.
Yemin et.
Ya kanka şöyle deme ya.
Şirek sümüklü.
Şire'ye ver Şire.
<laughs> Şirek doksan üç beğendi.
Şirek dedim bir kere, adımı çalma ha.
Eşi.
Şirek döneri beğendin mi bari?
Şirek döneri.
Çok sevdim yemin ederim.
Ya Ali yapma.
Şirek döneri.
<laughs> Ya Ali yapma.
Oğlum adamlar ne diyor lan?
Bıçağımı verin.
Bir şey duyamıyor ki.
Bıçağımı verin.
Şirek döneri.
<laughs> Bıçak döndü.
Oğlum hepiniz konuşmayın. Bir şey duyulmuyor videoda.
Şirek.
Bıçağımı verin.
Şirek dürümü.
Hocam bıçak havada kaldı. Oyun dondu.
<laughs>
Ya Ali malzeme vermeyi düşünüyor musun?
Bıçağım kaldı ama.
Hocam bıçak.
Ha, sağ ol abi.
Sulu.
Şirek döneri.
<laughs> Şirek usulü döner.
Uçan. Uçan bıçak bıçak.
Sümüklü döner.
Ali uçan uçan bıçak.
Sümüklü döner. Sus, sümüklü döner. Sümüklü döner.
Oğlum şu teyzeye ben gıcık oluyorum.
Aa Arabi geliyor. Abi Zuri Arabi Arabi.
Arabi. Ya parayı alsana geri zekalı.
Şu, şu ben yiyebilirim diyor. Versene onu.
Oğlum.
Oğlum Ertuğrul az önce döner aldı ya.
<laughs> Evet.
Onu aslında sümük de koymalıydı içine.
Evet dur hemen akıtıyor.
Ya yapmayın ya.
Yapacağız.
Oğlum elini çeksene Mete.
Bak bir daha yapacağız. Mecburen yapacağız.
Mete elini çeker misin patates? Oğlum abiye kızdırdın lan.
Ben Haba abladan korkuyorum.
Abi.
Hangi?
Cine benziyor lan
<laughs>
Ablamdan.
cine.
Ha gözleri.
Bir dakika şu şu adamı bitirelim sonra ablamı yapalım.
Abla altına
Yemin et.
Kanka, o, kanka bırakın bırakın.
sıçacak.
Abla eyvallah.
Hayır oğlum.
Oğlum on bir saniye kaldı zaten.
Bir tane veririz yemin ederim. Hadi lan bir tane. Hadi lan para para.
Parayı alın.
Tamam salın salın.
Para para para.
Salın.
Ya mal mısın?
Para.
Parayı almadık he.
Tamam üç yüz liramı.
Ya vurma ben ya.
Ya vurmayın ya yapma. Koca göbekli.
Tam üç yüz liramız oldu yemin.
Allah bunu sil ya. Bunlar içine sıçtı bunun ya.
Küfür edip durma lan.
Ya siz